Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cecilion oynayacak. Bayağıdır Cecilion oynamadıydım. Bugün de dedim bir Cecilion oynayalım hocam. Bir Cecilion patlar be kardeş dedim ve aldım, bakalım oynayacak. Şöyle hop pıt. Hop, şöyle pıt. Cecilion'u biliyorsunuz, stack çarı zaten. Aha. Bir tur daha. Oo, buraya Roger geldi, gördüm. Şöyle biraz da vurdum. Fiskeyi mecbur attı. Şuradan biraz stack alalım. Minyonları keselim. Oh. Ne yapıyorsun kanka sen? Hı? Tamamdır. Çıkalım hocam. Basemizi atalım. Alfamız Roger'a öldü la birebir de. Nasıl oluyor öyle? Yukarıda Leslie'yi patates ettiler. Yukarıyı görüyorum lakin şu anlık gidemeyeceğim maalesef. Maalesef hocam. Tamam, şöyle mes mesafeyi koruyalım. Sitemizi kasalım, problem yok. Yukarıya doğru bir tur gidebiliriz aslında ama Roger aşağıda olması lazım. Çıktı mı? Çıktıysa zorlamaya gerek yok. Değil mi? Atlarsan kestik ama. Güzel. Kaplumbağaya oynayabiliriz. Arkadaşa iyi hasar vurdum ben buna da. Tamam, güzel. Şuradan bir turu daha minyon alıp basemize gidelim. Aslında ben destek ablem girdiydim ama destek ablem değişmiş. Değiş yani girmemişim demek ki. Ben öyle hatırlıyorum. Normalde destek ablem girdiydim. Şimdi yukarı doğru gideceğim. Hatta kaplumbağaya destek versek iyi olur. Bu arkadaş aslında. Araba geliyor. Ee, pat.
İyi hasar vurduk ama kanka işte olmuyor maalesef. Alan. Güzel. Şuradan çıkalım. Ulti multi atarlar, hiç gerek yok. İyi güzel bir tur. Bir tane daha vurayım mı? Aha vurdum. Buna da bir tur vurarım. Tamam güzel güzel güzel. Çık oğlum, araba geliyor sana. Yani arabayı görmeme ihtimalin yoktur diye tahmin ediyorum. Şimdi bir tane job'dan sonra ben bir tane ayaz yaparım. Sonra full büyü gücüne mi gitsem diye düşünmüyor değilim. Burayı itip yukarıya doğru gideceğim. Roger aşağıda. Atlas oynarsa oynarız. Oynadım oynadı. Geldim geldim geldim. Geldim geldim geldim. Güzel. Tamamdır. Ver bakalım Jopi. Şimdi Roger kardeşimiz buradan atlar direkt. Tamam. Mikten çıkmayacaksın herhalde. Güzel, çıkma. Arabanın buraya gelme şansı var mı? Yukarıya gitmiştir diye tahmin ediyorum. Tamamdır. Şimdi yukarıya doğru bir tur gidelim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şuradan stack alalım. Oynayacaklar mı ona bakıyorum da. Ohoy. Vur vur vur, kafasını kopart. Tamam. Şuradan çıkalım. Yani adamların geleceği belliydi zaten. O yüzden fazla da zorlamak bilmiyorum, mantıklı gelmiyor. Şurayı tutmaya çalışıyorum da. Güzel, sitemiz yüz sekiz oldu şu an. Yine fight'a gittiler. Yukarıda A D C'yi yakaladılar. Oynayalım. Saldır abi.
Bu arkadaş bizi salmayacak galiba. Tamam, ben burayı ittirip. Kanka manam yok yani, kaçman lazım. Şuradan bir tur daha. Okey. Yani şu an late'de Lesley'imiz var. Lesley late'de zaten tekleyecek her türlü. Şu an altında zirvedeyiz hocam. Sıkıntı, problem yok. Ha, nereye gittin? Çarpmaz herhalde. Şuradan bir tur stack alalım. Yani üst koridoru bir şekilde vereceğiz. O belli artık da. Tamamdır. Araba çarpmadı. Çarpar mı diye baktım ama. X'ye midde. Ama yani kanka niye ölmek için oynuyorsunuz ki? Hayret bir şeysiniz ya. Her yere gel mi gelemem. Tamam, güzel. Bu arkadaşı da aradan çıkarttık. Basemizi atalım, canımız az. Yani zorlamanın bir manası yok. sıfır beş A D C'miz var. Olur bazen olur kanka. Arada olur. X'ye iki item olmuş bizimki. Oo. Tamam. Oyna oyna. Oyna, buna da oyna. Buna da oyna. Tamam. Şuradan şöyle atlar matlar falan filan hiç zorlamaya gerek yok ya. İyi, en azından kule bari açtık. Yani midden ayrılmıyorlar. Klasik rakip oyunu. Ne bekliyorsun oğlum daha? Hı? Manam yok, bir şeyim yok. Aşağıya gitmeye gerek yok. Dairot ölme, ölme, ölme.
Kucakla.
Arkadaşın şansı yok bu arada. Yok yok. Arkadaşın hiç şansı yok. Ama yani kuleleri boşladık kanka ya. O ito. Ne yaptınız? Yukarı kuleyi açtınız, açtırdınız adamlara. Yani her, elimden geldiği kadar oynuyorum ama her yere de ben yetişemem ki ya. Ya minyon ittemiyorlar. Daha bizim ayakala oynayacak mı? Vuruyorum ama yani olmuyor kanka. Kanka oynuyorsun ondan sonra yok bilmem ne, yok şu yok bu.
Kırmızıdan korkar mısın? Oysa benim içimi ısıtır.
Adamlar lord alıyor, alıyor.
Tüm geceler. Kanı kucakla.
Oynayalım. Ay arkadaş. Bizim bu fight'ı şu an kazanmamız lazımdı ya. Çık. Kim kesiyor? Atlas. Bunu kesmeye çalışıyor herhalde de. İyi bak. Yani bakmıyorlar. Bakmıyorlar kanka, ne yapabilirim? <clears throat> Neyse late'e gelir kalırsa bir şeyler olur da.
İkimiz de biliyoruz ki
Late'de sıkıntı yok bu arada ya. Ben deflerim, onda problem yok. Bizim tank Ayaz çıkmış.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya. Ama yani oynamanız lazım hocam. Yani cidden oynamanız lazım orada.
Saldırı altında.
İyi de olmuyor ki. Tek benim gayretimle olmaz. İşte bir yedi, dört yedi, dört beş falan filan filan.
Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Düşman aman vermiyor. Düşman ikide iki attı.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Kuleniz saldırı altında.
Ne yapıyorsunuz ki ben anlamadım yani.
Yıkıldı.
Yani def attırırım da. Biraz ölmemeye gayret göstermeleri lazım. Atlas'ın bir hamlesine işi çözeriz de.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman destan yazıyor. Bir düşmanı katlet. İkide iki. Geri çekil. Üçte üç.
Ya oynayın da yani. Daha nasıl def atayım kanka ama ya. Evet. Ver kanka şunu. Alabilirler. Alırlar ya, ölürler zaten. Araba geldi mi çaldırmazlar ya. Roger varken. Ha iyi bari. Lord'u almamız iyi oldu. Yani Lord'la artık
Sevgiyi engelleyemez.
Lord'u defletmememiz lazım.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Abi Lord'u deflettik mi bir anlamı kalmıyor ki ya Lord. Hiçbir şey değiştirmiyor. Giremiyoruz ki. Ki ya ne anlamı kaldı haydi.
Atlas'ın bir hamlesine bakar ya. Başka türlü olmayacak. Olmaz yani. Ben elimden gelen defi göstereyim ha. Bak Dairot yakalandı. Tek başına ne yapıyor orada o? Geldim oynarız.
Katledildi.
Aman. Çok olduk abi. Oynayamam. Hiç oynayamam yani. Gerek yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu arkadaşın ölümsüzlüğünü alırım ben de. Zıplayamazlar, zıplayamazlar. Oynayamaz.
Yanlara dikkat.
Yani defletirim. Bir, bir turda bir lot daha defletirim. Ondan sonrasını bilemayırım. Hatta bunu satacağım. Bir tane ayaz ver. Hem biraz tanklık kassın. <coughs> Bu arada arkadaşlar video hoşunuza giderse kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Leste artık bilmiyorum vurmazsam mı? Hani dakika on yedi oldu falan. Lord'a girecekler başka. Giremeyiz ki. Girebilemeyiz. <coughs>
Düşman katletti.
Aldılar. Aldılar. Abi herif bırakmıyor ki beni ya, baksana. Abi A D C yok ki, ne yapabilirsin? Biter ya. Yok kanka, yok yani, alfa orman yok, A D C desteği. Dakika on yedi vurmuş olmuş da hala vuracak. Sal ya, sal çık, ölme. Yani ölmeye değmez, tutamazsın zaten. Yani dakika on yedi olmuş, bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, Cecilion videomuz buraya kadar olsun. Vallahi ben elimden geleni yaptım. Olmayınca <coughs> olmuyor yani, pardon. <coughs> Umarım video hoşunuza gider. Yani M V P alıp loss kaybeder. Yani yapacak bir şey yok. yüzde otuz dokuz hasar vur, oyun kaybet.